Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün nasıl uygulamalarınızı süsleyebilirsiniz? İsteyene gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bu uygulamaları oynuyorum. Ve bunları nasıl süsledim? İlk olarak 4 tane boş alana yok. İlk olarak 5 tane boş alana <laughs> gerekecek. Birini buradan, birini burada, burada. Bunları nasıl yaptım arkadaşlar? Bunları nasıl yaptım arkadaşlar? Hepsini size anlatacağım. İlk önce arkadaşlar ThemeKit adında uygulama var. Bir dakika şöyle göster. Şöyle bir kapak fotoğrafı olacak. Böyle gireceksiniz arkadaşlar. Ben daha önceden yüklediğim için hepsi olacak. Burada onlar diğer uygulamalar gibi sahte değiller. Böyle şeyler olacak. Ve siz bunlardan birini seçeceksiniz. Ben seçtim. Ama bir daha seçeceğim sizin için. Temalar. Buraya yazacağız. Kedi. Ben kedi istiyorum. Oh my god. Oh my god. Bu da çok iyiymiş. Denizaltılıya bayıldım. Yaz gelince bunu yapabilirim ya. Yüklesem mi? Hadi bir tane yapayım. Yüklerim. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu basıyorsunuz ve ok işaretini basıyorsunuz. Yani tiki demek istedim. Ay bir dakika ama. Şurada 200 paranız olacak. Buradan ala ala bir şey yapabilirsiniz. Tamam mı? Şu 550 kilidi aç diyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey çıkması lazım. Böyle şeyler çıkması lazım. Sonra şu kilidi aça basıyorsunuz. Sonra reklam çıkıyor. Reklam bitince bir dakika ben size kısa yollardan göstereyim. Ben kendi kaydettiğimi şey yapayım. Ama zaten burada benimki var arkadaşlar. Tamam yapıyorsunuz. Burada benim kaydettiklerim. Ay bu değildi. Şurada. Arkadaşlar evet bundan şey yapacaksınız.
Şu örnek vereyim. Bir dakika arkadaşlar, durdurayım. Evet arkadaşlar, durdurdum. Ben şunu seçtim. Üstüne basıp şey yapıyoruz. Videonun bitmesi 2 dakika kalmış. Mesela ben bunu seçtim. Çünkü bu süslenmemişti. Böyle kilidi aç yazıyorsun. Arkadaşlar ben temaları seçtim. Arkadaşlar reklam çıkacak. Ve orada ve siz o reklama geçtikten sonra başarı kur şeyi gibi basacak. Başarıyla kur yazınca ekrandan çıkmanız lazım. Sonra böyle yaptığınız şey olacak. Benim şu an THM kitim şey çok yaptığım için hepsini bir günde yapmadım tabii. Yarısını başka günde, yarısını başka günde yaptığım için, yarısını bugüne çok yaptığım için THM kit artık yapmıyor. Yarın bir daha deneyeceğim. İsterseniz siz yapabilirsiniz. Ben Chrome'u seçtim. Ve fazlalık tabii ki de şey oluyor. Şey süslendikten sonra böyle boş normal olanını da veriyor. İsterseniz siz normal olanı bunu yapabilirsiniz. Burada Find Paul. Arkadaşlar bunu uygulama. Bu uygulamayı yükleyin. Valla 3 yıldız 7 10 üzerinden 7 veriyorum şu Find Paul'a. Bir de 3 yıldız. Çünkü arkadaşlar doğru düzgün çalışmıyor. Ama yine de çalışıyor. Bunu öneriyorum. Ya işi var mı oynayanlar like atsın. Toca Life oynuyorsunuz. Paylaşın bu videoyu. Eğer PKX'de oynuyorsanız abone olun. Ben Brawl Stars yükleyecektim arkadaşlar. Ya da telefon kaldırmıyor yani yüklemiyor. Baby Yellow da yükleyecektim. Başka telefonlar da oynayacağım. Neyse hadi onun da videolarını atmaya çalışacağım. Görüşürüz.